Ve takdir ediyor dedi.
Ege bölgesinin ilk ve tek bilim müzesi Karşıyaka Belediyesi Bilim Müzesi Manisa'ya model oluyor. Müzede incelemelerde bulunan Manisa Valisi Erdoğan Bektaş ve İl Milli Eğitim Müdürü Mustafa Altınsoy tesisin bir örneğini Manisa'da kurmayı hedeflediklerini söyledi. Ege bölgesinin ilk bilim müzesini hayata geçiren Karşıyaka Belediyesi diğer kentlere de ilham kaynağı oldu. Tesisi model alarak Manisa'da da bir bilim müzesi kurmak isteyen Manisa Valisi Erdoğan Bektaş ve İl Milli Eğitim Müdürü Mustafa Altınsoy, belediye yetkililerinden projenin teknik detayları ve uygulanabilirliğine ilişkin bilgi aldı. Deney istasyonlarında tek tek incelemeler yapan Manisa Valisi Erdoğan Bektaş, geleceğin bilim insanlarının yetiştirilmesine katkı sağlamak amacıyla tesisin bir örneğini Manisa'da kurmayı planladıklarını belirterek, Bilim Müzesi aracılığıyla eğitim ve öğretime çok değerli katkılar sunan Karşıyaka Belediyesi'ni tebrik ediyorum. Biz de bu örnek projeyi model alarak Manisa'da bir bilim müzesi kurmak, bilimi çocuklarımıza çok daha yakından tanıtıp sevdirmek istiyoruz dedi.
Buradan piste inişini yapman için sola doğru.